Şurada bir enerji var. Şu enerjiyi bir alıp yemem lazım. Enerjiyi yedim, tamam. Koş. Koş. Burada bir tane varmış. Onu da hallettik zaten. Orada yok. Burada. Burada hiç yok. Burada da yok ki. Kaç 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 kaç. Enerji al. Ye. Aha buldum, 15. 15. 15'te 15 yaptım. Yaptık. Yaptık da ne yapacağız şimdi? Çıkışa. Çıkışa. Oğlum çıkışlara gidemem ki ben. Oo, bir tane çıkıştan çıkayım bari. Allah kahretmesin, nasıl çıkacağız buradan? Geldi ki. Lan sakin ol, sakin ol. Son sodamı da kullandım ya. Son sodamı da kullandım. Şu enerji. Heh, tamam. Oo, yok arkadaşlar, ayvayı yedik. Bir tane aslında, bir tane daha soda olsaydı burada hallederdik. Soda var mı şurada? Soda var mı soda? Yok. Yok arkadaşlar, ayvayı yedik. Baldi geliyor. Baldi geliyor. Baldicim, Baldicim. 2 numarayı da geçtik. Aa gelme, gelme, gelme.